Merhabalar, hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Furkan Ergül. Omurlar arasındaki disklerin taşmasıyla beraber oradaki sinirlere bası yapması, bu nedenle kola gidebilir, bacağa gidebilir, herhangi uyuşmalar görülebilir, karıncalanmalar görebilir ve o bölgelerde ağrılar, kaslarda sertlikler görülebilmesi olarak kısaca tanımlayabiliriz. Öncelikle ben fizyoterapist Furkan Ergül olarak fizik tedavi hizmetlerinde hemşehrilerimize yardımcı oluyoruz. Daha sonrasında da bayan eğitmenlerimiz eşliğinde pilates derslerimiz var. Kişiye özel oluşturduğumuz programlar dahilinde pilates derslerimizi veriyoruz danışanlarımıza. Pilates'te yaş aralığımız yok. Çok genç kesimden de var, ileri yaş kesimden de danışanlarımız var. Güzel bir şekilde çalışma ortamımız var. Eğlenceli bir çalışma ortaya çıkarabiliyoruz Pilates'te. Pilates'i şöyle açabilirim aslında. Hem aletli pilates hem mat pilates üzerine çalışmalar yaptırıyoruz. Bunlara ek olarak ekstra kardiyo programları hazırlıyoruz. Kilo vermeye yönelik, sıkılaşmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz kliniğimizde pilatese ek olarak. Bunlarla da danışanlarımıza çeşitli konularda, kilo verme konularında da onların yanında olup onlara yardımcı oluyoruz. Tabii ki bir rahatsızlıkları, bel, boyun gibi herhangi bir rahatsızlıkları yoksa tabii ki ev ortamında da kendi sporlarını yapabilirler. İnternetten izlediği videolarla falan kendilerine güzel bir çalışma programı hazırlayıp bir rahatsızlıkları yoksa, yine altını çizerek söylüyorum, güzelce sporlarını evde yapabilirler. Pilates şu şekilde, biz haftayı bölerek danışanlarımıza haftada 2 gün, 3 gün ve 4 gün olmak üzere paketlerimiz var. Bunları danışanlarımızın hizmetine sunuyoruz. Onlar için hangisi uygunsa o seçeneği seçiyorlar. Biz de onlara göre bir randevu programı oluşturuyoruz. Burada derslerimizi veriyoruz. Derslerimiz 1 saat sürüyor. Kişiye özel çalıştırıyoruz. Programlarımızın tamamı kişiye özel oluyor. Kadın eğitmenlerimiz eşliğinde güzel bir çalışma ortamımız var diyebilirim. Öncelikle herhangi bir rahatsızlıkları varsa fizyoterapist veya uzman hekim eşliğinde bu işi yürütmelerini öneriyorum. Ama böyle bir problemleri yoksa, herhangi bir sıkıntıları yoksa kullanabilecekleri dirençli bantlar, pilates topları ve matlarla evde kendilerine güzel bir çalışma programı oluşturup kendili sporlarını da evde gönül rahatlığıyla yapabilirler.